Size merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte eve gidiyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Perili eve gideceğiz arkadaşlar. Burası da bizim video çekme odamız. Nasıl olmuş?
<laughs> Evet.
Şimdi düzenledik.
Şimdi daha yeni evimiz yaptık.
Arkadaş, yani evimizi yaptık yeniden. Şimdi arkadaşlar burası bizim ee, video çekme alanımız.
Bir de çekme alanımız.
Bizim kıyafetlerimiz böyle prenses şeklinde.
Biz burada bir
Çünkü çünkü arkadaşlar biz kraliyet videosu çekiyorduk. Hatta kanalımıza gidip hemen izleyebilirsiniz kraliyet videomuzu. Part ikisi daha çekemedik onu. Evimizi biraz yaptık arkadaşlar.
parça üçünü çekemedik.
Hayır, part ikisini çektik ama e, o videoyu sanırım yanlışlıkla sildik. Ama biz videoyu o hani yaptığımız şeyleri göstererek video yapacağız. Pek kraliyet gibi olmadı ama neyse. Biz videomuza dönelim. Şimdi o kıyafetlerimiz o yüzden böyle.
Ay. Yani
Ama <clears throat> biz şimdi kıyafetlerimizi değiştireceğiz.
burada
Hemen seçeyim. Dur.
hemen ben de kendimin demin kuvvetini alayım.
Ben bunu giymek istiyorum. Bu güzel duruyor.
E bekle, ilk ben de ben kendiminkini seç.
Sen de seçebiliriz. Seçebiliriz. Böyle nasıl?
Böyle nasıl? Böyle nasıl?
Peki ben de bakıyorum. Şunu. Peki.
Tacımı da çıkartayım bari. Ya ben bunu istememiştim.
Bu da olabilir benimki. Bu da olabilir. Elbise yok. <laughs> Durun bir dakika. <laughs> Tamam oldu. Sena araya düştü video çektiğimiz yerinde. Şimdi bu kıyafetlerimizi buraya koyalım.
<laughs>
Kaybolmasın. Araya karışacak. Seninki nerede? Nerede hani senin? Heh, tamam buradaymış. Taçlarımızı da koyalım.
Benimki ama öyle değildi.
Ne?
Bak benimki buradaydı. Ben bu orada değilim.
Ya bir şey olmaz. Düzeltiriz sonra geldiğimizde. Tamam şu kıyafetleri de koy. Giydin mi sen?
Giydim, bak bunu giydim. Taç taç.
Tamam bunu, bunu da tak.
Ya ben onu istemiyordum. Bunu istiyordum.
Ya ama o senin kıyafetine uymuyor ki. Senin kıyafetin takımı o. Benimki de bu. Hadi. Şimdi kameramızı alalım mı ben hemen?
Ben onu tutabilir miyim?
Tamam al. Şimdi Perili eve gidiyoruz. Hemen açalım.
Evet, peki.
Gel. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Giydim.
Şimdi yani gittik ama arkadaşlar unuttuk yani.
Yani evet.
Şimdi karakterlerimizi getirelim buraya.
Kamerayı sen alabilirsin benim elimden.
Dur yanlış yere geldik. Ya kapı da açılmamıştık ama neyse. Ee, geldik işte arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle kapatalım bari. Açarız giderken.
Evet burada birileri, ay burada birileri var. Arkadaşlar yani çok korktum.
Çok korktum ya.
Ay üşümedik üşümedik şaka. Ama biraz da soğuk arkadaşlar galiba. Neyse neyse çok korkmadık değil mi?
Evet evet. Hiç içerisi.
Girelim içeriye. Bak. İçeride biri var mıdır?
Yoktur bence.
Ç- çalalım mı? O kapı açıldı.
Pili çünkü.
<laughs> Aa, nereye gittiler?
Ben
Aa,
çok korkuyorum. Pili düştü şey var.
ya boş ver. Ya bir şey yok orada. Zehir. Orada zehir var bak. Zehir.
Iy, içme.
Göz. Iy, gözler.
Iy.
Neyse gel gidelim.
Ya perilere gidiyorum.
Ses. Kapattım.
Sizin için kapat.
Aa, burada da kıyafetler var. Burada bir insan yaşıyor olabilir belki.
Belki.
Ses çok korkutucu saatin. Hah! Sesi duydun mu? Şeker. Ama sakın yeme. Hayır yeme. Hayır yeme. Yiyecek misin?
Yemeyeceğim ya.
Tamam. Duydun mu? Bak o ses. Neyse gidelim.
Neyse güzelim.
Aa, burada bir kedicik varmış. <laughs>
Bir dakika.
Burası yatak. Burada bu ne? Aa!
Bu da bence iki kişi yatıyor.
Okey.
Bu da bence iki kişi.
Gördüğümüz kişiler kay kayboldu bu arada.
Evet. Bir gördük sonra bir kabul. Bir gördük gel.
Kayboldu. Kayıp oldular.
Evet. Yukarı çıkalım mı?
Hmm. Tamam şimdi yukarı çıkalım.
Bir el mi? Almasını falan ısılır.
Ay doğru unutmuşum. Neyse.
Sen falan nasıl ya? Ama hadi ben kendi karakterimi unutuyorum.
Hadi gidelim.
<laughs> Çok korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Vay. İşte.
Dur. Ay dur. Elma kardeş nasılsın?
Elma kardeş nasılsın?
Ya bu elma sadece. Kostüm giymiş bu sanırım. Sen kimsin kardeş?
Sen kimsin kardeş? Ha?
Canavar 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 canavar.
Neden?
Dur. Aa, bunlar da kayboldu.
Şey dolu. Herhalde insan görünce kayboluyorlar.
Evet, yoksa bunlar hayalet. Neyse bakın. Aa bak. Burada gizli bir yer var sanki. Şunu bunları aa koyunca şey oluyor.
Tablonun aynısını bulacağız.
Evet, tabloları bulmalıyız. Gel.
Gel bulalım.
Ne?
Tek gözlü.
Aa, tek gözlü. Aa, neyse. Şunu alalım. Bak, kostüm giymiş gibi. O gördüğümüz biri kostüm giymiş.
Belki de giymemiş.
Bunu da koydum. Başka bulmalıyız. Şunu bana ver de ben bir bakayım yani şuralara.
Ben de bir bakayım. Ben ne unuttun çocuğum?
Acaba bazı bazı tablolar aşağı katta mı?
Bakalım. Ben aşağı kadar ineyim, sen burada dur.
Tamam.
Korkabilirsin ondan.
Dur.
Şimdi arkadaşlar. Hemen. Başka ne var ya? Kale bir şey. Bulur mu acaba? Şimdi ikinci kata gidiyor. Belki bunların birisinden vardır.
Heh, geldim mi?
Ha, hadi. Geldim geldim.
Bunlar mı?
Belki bunlar olabilir.
Evet. Ama bu değil. Dikdörtgen bir şey yok muydu?
Yoktu.
Hmm. Gidip beraber bakalım bence.
Gidelim.
Böyle dikdörtgen bir şey lazım.
Bence de. Bence de gidip bak.
Gidip beraber bakalım.
İlk video cadılı videosuydu, değil mi? Cadılı evi.
Hayır, o, o da perili evde. Hemen aşağı iniyoruz.
Perili ev. Evet, perili ev. Bilmiyorlarsa bir daha soruyorum. Bilmiyorlarsa vugu vugu edebilirler yani.
Geldi, geldik. Bak dikdörtgen, bekle ben hemen arayacağım şuralarda. Bak. Hmm. Bekle dur. Oh. Oraya bas. Dikdörtgen tablo. İşte bu. Ve burada da bir tane örümcek var. Iy. Ve böyle bir şey. Bu da ne?
Senin sayende bulduk.
Dur.
Kendimin sayesinde.
Bu da ne? Sen sen şunu tut. Belki bu bir işimize yarayabilir.
Bence çok merak. Ay ay düşüyordum.
Bence bu bir işimize yarayabilir.
Ay düşüyordum. Ay düşüyorum.
Bunu yukarı götürelim.
Tamam. Götürelim. Ne böyle şimdi?
<laughs> Gel yukarı çıkalım.
Ben yukarı çıktırayım mı? Ve videoyu durduralım.
Durdurma.
Niye?
Az kalsın kapatıyordum videoyu. Sen bana sormadan videoyu durdurma. Ben belirli yerlerde durduruyorum zaten. Bak geldik.
Ben takabilir miyim şunu?
Bekle. Al tak. Aa. Neler oluyor? Açacağım. Şuna bak. Burası da ne?
Burası da ne?
Aa bak.
Ben ben
İşte burasını buraya gireceğiz. Bu böyle. Bu da böyle. Böyle bu da bunu böyle yapmayacak mıyız? Aa sanırım şurayı da yapmalıyım. Hayır, bu sadece yuvarlak için. Burası başka bir şey olmalı. Belki tersidir. Evet, tersi.
vay basalım.
Bas.
Neler oluyor Sena, ne yaptın? Sena ne yaptın? Aa, neler oluyor Sena? Kaçmalıyız buradan. Sena çok zor yürünüyor.
Kaçmalı.
Aa. Bekle. Şuna bak. Şunu bir tut. Hmm.
Burada hiç.
Onu almalı mıyım?
Al bence, ben alayım. Ben olsaydım alayım.
Çok korkuyorum.
Bana da.
Neyse. En fazla ne olabilir ki? Ee, bak hiçbir şey olmadı.
Uy. Uy.
Iy, al şunu.
Alamam. Al şunu ya. Al şunu şunu.
Ne yap?
Al şunu.
Elin, elindeki her şey.
Al şunu.
Bak. Bunu aldı.
Al şunu.
Elindeki her şey.
Al. Ay ne yaptın bana?
Bunu geri koyalım. Tuşa geri bastır. Basarsak geri olabilir.
Ay o kadar korkunçtu ki.
Evet, çok korkunç. Bence hemen buradan gitmeliyiz.
Ay kafası kesilmiş.
Bence hemen buradan gitmeliyiz.
Orada kafası kesilmiş. Bunun da kafası kesilmiş. Çok korkuyorum. Kafası kesilmiş bunun da.
Bu ne ya? Üf, koy onu.
Gözüme geldi ya. Açamıyorum gözümü.
Ya ne yaptım? Elim geldi sadece. Benim sayemde bulduk ama çok korkutucu. Üf.
Benim sayemde bulduk.
Hayır, ben buldum.
Hayır, bunların hepsini ben aldım.
Ya bunu kim buldu peki? Ben buldum onu.
Normalde ben buldum. Ben açtım onu çünkü.
Neyse hemen bence buradan gidelim. Bunu da bırakıyorum buraya. Hemen gidelim.
Hemen kapatalım. Sen gel kapatacağım.
Hmm, şu düğmeye bassam mı geri?
Bas bence.
<laughs> Ee, kaçmalıyız. Şimdi buradan gidelim.
Tamam ha. Gidelim bence.
Ee, yanlışlıkla oldu. Neyse biliyorduk zaten ne olduğunu.
Şimdi bari kapatalım.
Korkmadım. Kapat geri. Birileri gelip alır.
Sonunda cadılı ev bizi öldüler. Ay perili.
Neyse yine gidelim.
Peri gelebilir canımıza.
Neyse gidelim.
Ay çok korkuyorum. Oh.
Ay korkutucuydu biraz.
Son.
Burada gördüğümüz kişiler hemen kaybolmuştu.
Evet. Ama biz ikinci, birinci videomuzu kaybolmamıştı.
Geldik. Benim birinci videomuzda tokam kendiliğinden düşmüştü.
Ne?
Tokam kaybolmuştu kendiliğinden. Birinci videomuzda hatırlamıyor musun? Çöp
Yes, isteyelim bari.
gerek yok.
Videodan sonra isteyelim.
Hemen bu evi terk ediyoruz.
Bence de. Ya niye efektten uğraşıyorsun?
Kapatayım. Sena geri geldiler.
Ah, nasıl oldu bu?
Neyse gel boş ver gidelim biz.
Ay, korkmaya başladım.
Ay
Korkmaya başladım.
çok korkunç. Aa bak bu.
Şeyma, Şeyma, korkmaya başladım.
Aa burada bir şey buldum.
Korkmaya başladım.
Bu ne? Bu da ne?
Vampir.
Ay, çok tatlış. Ama yine de güzel değilsin.
Vampirler.
Sen bir vampir olabilirsin. Git buradan. Geri kapat. Kapatamıyorum. Neyse orada kalsın.
Ben burada korkmaya başladım.
Evet, çok korkunçtu. Çok korkunçtu.
Ben burada korkmaya başladım.
Çok korkunçtu. Hadi hemen gidelim.
Ben burada korkmaya başladım.
Ya gel gel.
Ah, düşüyorum.
Ya dur gel buraya.
Geldim geldim.
Hadi hemen eve gidelim.
Ay.
Ay ne korktun ama.
Evet, çok korktum. Gerçekten de olsa ben gitmezdim.
Gerçek değil iyi ki.
Gerç, gerçek olmasın. Burası bir birden peynir.
Ay. Geldik eve.
Düğme buldum.
Ne düğmesi ya? Gel buraya. Yanıma gel.
Şimdi bir tane daha video.
Şimdi ben kraliyet kıyafetlerimizi geri giyelim.
Ben kendi kayıt. İlk benimkinden başlayabilir miyim?
Ben giydim ki.
Şimdi ben giyeyim.
Bakın şimdi sen
Telefonu elime alayım.
telefonu eline aldı. Kendi giyiyor arkadaşlar.
Siz belki görmüyor olabilirsiniz.
Hmm. Yo görüyor görüyor. Ama bizi görmüyor.
Evet.
Bu arada arkadaşlar e, yeni bir video çektik.
Kanalımıza
E, abla ve kardeş videosu.
onun
Hemen kanalımızda izlemeyi unutmayın.
ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Unutmayın. Hepinize görüşürüz.
görüşürüz.
Hepinizi buradan
Benim civciklerim.
<laughs> görüşürüz.